Organik beslenme artık hayatımızda moda olmaktan çıktı. Sağlığımız açısından büyük önem taşıyor ve bir firmaya gidiyoruz.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Antalya Aksu'dan ve her zaman olduğu gibi sektörünün en iyilerinden biri Bilim Tarım'dan seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahibimiz, aynı zamanda ziraat mühendisimiz Sayın Şükriye Sağlam hanımefendi bulunmakta. Bakalım bu harikulade işletme ve verdikleri hizmetlerle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Şükriye Hanım merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. İyiyim Mehmet Bey, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz efendim. Bizler de iyiyiz. Şimdi özellikle işletmenizde verdiğiniz hizmetler, sektöre olan katkılarınız, tercih edilme sebebiniz, ürün kaliteniz, özellikle bunlardan söz edeceğiz. Ancak ben değerli izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Şükriye Sağlam kimdir?
Evet.
Sektöre girişiniz ne zaman ve nasıl gerçekleşti efendim?
Ben Şükriye Sağlam. 2008 yılında Süleyman Demirel Üniversitesi Ziraat Fakültesini bitirdim. 2013 yılında da bilim tarımı kurduk. Bu sektörde işe giriştik.
2013 yılı itibariyle işletmeciliğe başladınız ve ziraat mühendisisiniz.
Evet, aynen.
Aslen Antalyalısınız ve doğduğunuz memlekette de özellikle köylüye, çiftçiye yardım etmek amaçlı, onlara hizmet vermek amaçlı da işletmenizi kurdunuz.
Antalyalıyım. Evet.
Şimdi işletmenizde verilen hizmetlere değinmeden önce biraz özellikle konumla ilgili bilgiler de verelim değerli izleyicilerimize. İçinde bulunduğumuz işletmeniz zannediyorum 300 metre civarında bir işletme. Fakat burayla sınırlı değil. İki değişik noktada hizmet veriyorsunuz. Biraz işletmenizin konumuyla ilgili bilgiler alabilir miyiz?
Evet. Burası şubemiz Bilim Tarım Aksu'da yer almakta. Burası 300 metrekare civarında bir bayi. Bütün ürünlere yer vermekteyiz. Bulunup bulunamayan bütün ürünler dükkanımızda yer alıyor, mevcut.
Mevcut. Aksu'daki yerimiz 300 metre. Bunun dışında bir yerimiz daha var.
Aynen. Bir yerimiz daha var Korkuteli Kayabaşı'nda. Orada yayla tarımı yapılıyor. Yayla üretiminde orada da çiftçilerimize hizmetimizi veriyoruz.
Hizmetleriniz devam ediyor.
Evet.
Yaklaşık metrekareye oraya baktığımızda orada da 100 civarında, yani toplam 400 metre civarında bir alanda hizmet veriyorsunuz.
Orası da 80-100 civarı arasında. Evet, evet.
Ve sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı nedir Şükrü Hanım?
Benimle birlikte çalışan ziraat mühendisi arkadaşım Mehmet Kilit bulunmakta. Muhasebeye bakan bir arkadaşımız daha bulunmakta. 3 kişilik bir personel sayısıyla hizmet veriyoruz.
Hizmet vermektesiniz ki her üçünüz de profesyonel, uzun yıllar bu sektöre hizmet vermiş uzman bir kadrodan oluşmakta.
Evet, evet.
Şükrü Hanım, şimdi size gelen talepler ya da müşteriler özellikle nerelerden gelmekte? Bu hizmet hangi noktalara kadar ulaşabiliyor?
Biz Türkiye genelinde birçok yerle çalışıyoruz. Topraklı, topraksız iki bölümde de hizmetlerimiz var, müşterilerimiz var.
Hizmetleriniz var.
Son yıllarda yurt dışına da çok fazla miktarda hizmet vermeye başladık. Bu hem ürün satışı olarak hem de danışmanlık hizmeti olarak iki grupta yer Yani yer alıyor.
Yer almakta.
Evet.
Yani sadece Antalya ile sınırlı değil gördüğümüz kadarıyla bölgenin tamamı olduğu gibi Türkiye'nin birçok noktasından, hatta zaman zaman yurt dışından gelen taleplere de cevap verebiliyorsunuz.
Yok. Hı hı. Evet. Aynen.
Şimdi böyle bir talep doğrultusunda özellikle bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinden bir talep gelmesi durumunda sizlere nerelerden ve nasıl ulaşabiliyorlar izleyicilerimiz?
Genelde mail adresimizde ya da telefonumuzla hizmet veriyoruz.
Paylaşalım izleyicilerimizle isterseniz.
Telefon numaralarımız iki tane bulunmakta. 539 427 0008, 535 302 37 09.
Yine sosyal medya sayfalarından size ulaşabiliyorlar. Özellikle size ulaşabilecekleri
Ben aktif olarak Face kullanıcısıyım.
paylaşalım.
<laughs> Facebook kullanıyorum. Şükriye Sağlam olarak
Adıyla girdiklerinde de size ulaşabilecekler.
ulaşabilirler.
Özellikle sosyal medyadan verdiğiniz hizmetlerle ilgili detay bilgilere ve görsellere ulaşabilirler.
Hı hı.
Telefon numaralarından da bir talep gelmesi durumunda bölgenin yakın olan, özellikle sizin ulaşabileceğiniz bölgede siz şahsen ziyaret edip orada özellikle hizmet verebiliyorsunuz.
Evet. Aynen.
Ama ürünle ilgili kargonun ulaşabileceği her noktaya da ürün gönderebilme imkanımız var.
Gönderiyoruz.
Şimdi oldukça da geniş bir ürün yelpazesiyle hareket ettiğinizi görüyorum.
Hı hı. Evet.
Genelde ürünler nerelerden temin edilir? Alırken nelere dikkat ediyoruz efendim ürünlerle ilgili?
Ürünlerimizi biz genelde direkt satan firmalardan almaya çalışıyoruz ya da distribütörü olan, burada Akdeniz bölgesinde distribütör olan yerlerden almaya çalışıyoruz.
Marka ürünler olmasına özen gösteriyorsunuz.
Evet.
Kaliteli, insan sağlığına zarar vermeyen ürünler olmasına da özen gösteriyoruz diyebiliriz.
Aynen. Evet. Hı hı.
Şimdi sektöre girişiniz 2013 dediniz. Yaklaşık 4 yıldır sektörde başarılı hizmetlerinizle şu an bölgede sektörün en iyilerinden birisiniz.
Evet.
Herkes tarafından bilinen, tanınan, tercih edilen iyi bir işletme ve işletmecilik yapıyorsunuz.
Hı hı.
Ancak bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden başka işletmeler de var.
Evet.
Özellikle değerli müşterilerinizin ısrarla sizleri tercih etmesi ve işletmenizi tercih etmesi, size göre sizi diğerlerinden ayıran özellikler nedir ki? Niçin siz tercih edilirsiniz?
En başta ikili ilişkiler bizim çalışmalarımıza etki ediyor. İnsan olmayı ön planda tutuyoruz. İnsanlara değer veriyoruz. Birincisi bu. Diğeri de firmamızda stoklu çalışıyoruz. Uygun fiyat politikamız var.
Politikanız var.
Evet. İnsanlara her şekilde, her koşulda yardımcı olmaya çalışıyoruz elimizden geldiği kadar. Bütün ürünleri bulunduruyoruz ve uygun fiyatlı bulundurmaya çalışıyoruz.
Hareket ediyorsunuz.
Evet.
Tabii ki Ar-Ge çalışmalarınız devam ediyor.
Aynen.
Teknolojiyi yakından takip ediyorsunuz. Yeni ürünlerin çıkması halinde bölgede insanlara yararlı olabilmek için bir an önce de o ürünlerin buralara ulaşmasını sağlayan bir işletmesiniz.
Evet. Aynen.
Biraz evvel söylediniz. Özellikle biz insana hizmet eden, insanı önemseyen işletmeyiz.
Hı hı. Aynen.
Doğal olarak onların ihtiyaçlarını ve sıkıntılarını dinliyoruz.
Evet.
Onların ihtiyaçlarına göre de hareket edip onları yönlendiriyoruz dediniz.
Hı hı.
Özellikle burada sadece ürün satmakla sınırlı değil hizmetleriniz.
Değiliz.
Bir fiil gidip işletmelerin özellikle alanlarında, tarlalarında ya da o ürünün kullanılabilecek alanlar içerisinde de onlara tatbikat adına, danışman adına da hizmet vermektesiniz.
Danışmanlık. Evet.
Şimdi dediğimiz gibi şu an sektörün en iyilerinden birisiniz. Ben biraz ileriye yönelik plan projenize de değinmek istiyorum. Önümüzdeki yıllarla ilgili projeniz neler, neler yapmayı planlıyorsunuz Şükrü Hanım?
Önümüzdeki yıllar için planlarımız yani kendi ürünlerimizi geliştirip onlarla çiftçilerimize yardımcı olmaya çalışabiliriz. Onun haricinde hani bayilik sisteminde çok fazla bir şey gözükmüyor. Hani üretim yapılabilir.
Hı hı. Hı hı.
Yani
Belki zaman içerisinde daha fazla insana hitap etmek ya da bünyenizde daha fazla insan çalıştırmak gibi projeleriniz var.
yani.
Ve biraz evvel sözünü ettiğiniz aslında çok daha önemli. Ürünü kendi ürününüz olarak insanlara sunduğunuzda onu sunmanın ve yapmış olmanın rahatlığı içerisinde vereceksiniz.
Hı hı. Evet.
Daha faydalı olabilmeyi düşünüyorsunuz. Bu sadece sizin markanıza ya da bölgeye olan katkı değil, aynı zamanda Türkiye'nin ekonomisine de katkıda bulunacak bir proje.
Hı hı. Aynen.
Bu konuda da başarılı olacağınızdan bizim asla şüphemiz yok. En kısa zamanda inşallah bunu da devreye alırsınız diyorum.
İnşallah.
Şimdi sektörün en iyisisiniz ve sizi en iyi yapan özelliklerin bir bölümünü değerli izleyicilerimizle paylaştık.
Hı hı.
Ancak bunlar içerisinde olmazsa olmazlardan bir tanesi müşteri memnuniyeti. Ve şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde yıllardır sizleri tanıyan ve sizlerden hizmet alan birçok değerli müşterileriniz de bulunmakta.
Evet. Hı hı. Evet.
Ki onlar sizden duyduğu memnuniyeti dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzü oluşturuyorlar. Özellikle işletmenizi ve sizleri tercih eden değerli müşterilerinize buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz?
İsterim. Hepsine bol bereketli kazançlar diliyorum. Onlarla çalıştığım için çok mutluyum. Her zaman da bu çalışmamızın, ikili ilişkilerimizin devam etmesini isterim. Teşekkür ediyorum hepsine.
Şimdi özellikle bu işin mutfağından gelen eğitimli, aynı zamanda da uzun yıllara dayalı tecrübesiyle işletmecilik yapan bir işletmecisiniz ve ben buradan çiftçilerimize üretim yapan değerli izleyicilerimize özellikle üretimle ilgili ya da ilaçlarla ilgili sizden kısaca bir de tavsiye almak istiyorum. Lütfen onlara vereceğiniz tavsiye ne olur?
Benim çiftçilerimize vereceğim tavsiye, topraksızlar bilinçli olarak yapıyorlar zaten. Onlara hani tavsiyede bulunmak istemiyorum. Her şeye uygun şekilde davranıyorlar.
Çok iyi araştırıp zaten bu işin içine giriyorlar diyorsunuz.
Evet, aynen. Çiftçilerimize bulunacağım tavsiye şu olabilir. İlaçlar insan sağlığı için gerçekten zararlı. Onları hasat süresine uygun ve kalıntıya dikkat ederek ilaç kullanmalarını istiyorum. Tavsiyem bu olur yani yasak olan, işte önerilmeyen ilaçları ürünlerine kullanmamalarını diliyorum, istiyorum.
Özellikle de bu konudan sizden şimdi tavsiye aldılar ama sizden özellikle bununla ilgili detay bilgi almak isteyenler de size müracaat edebilir.
Evet,
Buradan onlara da bununla ilgili bir mesaj verelim.
evet.
Efendim biraz evvel siz değerli müşterilerinize teşekkür ettiniz. İzin verirseniz ben sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davetle size veda etmek istiyorum. Değerli izleyicilerimiz, sizlere Antalya Aksu'dan ve sektörünün en iyisi Bilim Tarım'dan seslendiğimizi söylemiştik. Bu sektöre ihtiyacı olan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi. Uzun yıllara dayalı tecrübesi, bugüne kadar yapmış olduğu kaliteli iş, çalışan profesyonel kadro ve kendini görüp tanıdığınızda inanın çok fazla söze gerek kalmadığı sizler tarafından da anlaşılacaktır diyorum. Bizlere ayırdığınız zaman için size ayrıca tekrar teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyorum efendim. Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Antalya Aksu'dan ve sektörünün en iyisi Bilim Tarım'dan sizlere aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda.